Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda 3. ünite 1. testteyiz. Hemen gelin başlayalım. 480 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz 480'i şöyle yazabiliriz. 48 çarpı 10 şeklinde yazabilirim. Çünkü sonunda 0 var. 48'i 16 çarpı 3, geldim 10 ifadesini 2 çarpı 5 şeklinde yazdım. 16 dediğim ifade 2 üzeri 4'tür. Bu 2'yi geldim buraya yazdım. 3 ve 5'i bu şekilde bıraktım. Burada tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanır. 2 üzeri 5 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazıldı. Yani ben bu ifadeyi şu an asal çarpanlarına ayırdım. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 5 üzeri 1. Yani cevabım D şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Buna göre diyor ki aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış bir ifade var ve buradaki A sayısı kaçtır diye sormuşlar. O zaman burası 3 çarpı 5'ten 15, 2 çarpı 15'ten 30, 2 çarpı 30'dan 60, 2 çarpı 60'tan aradığın A sayısı 120 geldi güzel insanlar. Geçtik 3. sorumuza. X ve Y pozitif tam sayılardır. 60 çarpı x eşittir y kare olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır? Buradaki mantık şu: ben bu sayıyı öyle bir sayıyla çarpacağım ki bir pozitif tam sayının karesi olacak. Hemen 60'ı asal çarpanlarına ayıracağız. 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yani burası 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 oldu. Ben bunu x ile çarptım. Bir sayının karesi çıktı. Canlarım dikkat. Buradaki amaç şudur. Kuvveti 2 yapacağız. Çünkü burada y'nin karesi var. Şimdi burası zaten 2'nin karesi. Buna dokunmayacağım. Burada bir eksiklik var. Burada bir eksiklik var. Ben şimdi 3'ün karesi yapmak istiyorsam mecburen bir 3 ile çarpacağım. 5'in karesi yapmak istiyorsam da bir de 5 ile çarpacağım. O zaman x'in en küçük değeri kaç geldi buradan? 15 çıktı canlarım. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. A ve B pozitif tam sayılardır. Burada 80 çarpı A bir sayının küpü olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar 80'i yine asal çarpanlarına ayırırsak aslında 16 çarpı 5 yapar. Burası 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1. Bu soru bir sonraki soru olarak çok tatlı olmuş. Çünkü öğretmek istediğim bir şey var. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1 çarpı A sayısı eşittir bir sayının küpü. Şimdi mantık neydi? Burada kuvveti 3'e tamamlamak. Ama iyi de hocam bu zaten 3'ü geçmiş. O zaman buradaki yol şudur. Bunu 3'ün bir sonraki katı olan yani 6'ya tamamlayacaksınız. Yani 2 üzeri 4'ü sen kimle çarparsan 2 üzeri 6 olur.
2 üzeri 2 ile. Şimdi bu geçmediği için ben burada bu ifadeyi ise 5 üzeri 3'e tamamlayacağım. O zaman canlarım dikkat edin. Burası ise 5 üzeri 2 olacak. Yani A dediğin ifade 2'nin karesinden 4 ile 5'in karesi 25, bunların çarpımı, yani burası 100 geldi. Şimdi buraya bir bakalım. Burası ise 2 üzeri 6 ile 5 üzeri 3'ün çarpımı, 2 üzeri 6 ile 5 üzeri 3'ün çarpımı B'nin küpü oldu. B'yi nasıl bulacağız? Tabii ki şöyle bulacağız. Ben önce bunun üstünü küp yapmaya çalışacağım. Önemli olan kısım o. Şimdi güzel insanlar hemen şöyle yazabilir miyiz? 2'nin karesinin küpü çarpı 5'in küpü. Geldik B'nin küpü yazdık. Burası 4'ün küpü çarpı 5'in küpü eşittir B küp oldu. Ve son halde üstler aynı olduğu için altlar çarpılır. 20'nin küpü eşittir B'nin küpü geldi. O zaman benim B sayım ne çıktı? 20 çıktı. A ile B'nin toplamının en küçük değeri 100 ile 20'yi topladığımız zaman cevabımız 120. D şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik 5. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. 60 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı kaçtır? Arkadaşlar bir sayının pozitif tam sayı bölenlerin sayısını bulmak için önce bu sayıyı asal çarpanlarına ayıracaksınız. Biraz önce aslında yapmıştık. 4 çarpı 15 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'ti. Pozitif bölen sayısını biz şöyle buluyoruz. Buradaki ifadenin üstlerini 1 artırıp çarpıyoruz. Mesela bunu 1 artırdın 3. Bunu 1 artırdın 2. Bunu 1 artırdın 2. Çünkü şurada ne var? Gizli birlerin var senin. O zaman pozitif bölen sayısı 12 gelir. Güzel insanlar, cevabımız da C şıkkı çıktı. Geçtik 6. sorumuza. Şimdi ifadesini tam sayı yapan kaç farklı x tam sayısı vardır? Yani hem pozitifleri bulacaksın hem negatifleri bulacaksın. O zaman benim buramın tam sayı olmasını istiyorsam x'in 96'yı ne yapması lazım? Tabii ki tam bölmesi lazım. O zaman sen aslında bunun pozitif bölenlerini bulmak istiyorsun. Örnek verirsek mesela daha basit bir sayı olsun. 10 bölü x. Bu 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 5'e bölünür, 10'a bölünür. Eksi 1'e, eksi 2'ye, eksi 5'e, eksi 10'a. Yani bunu bulup 2 ile çarptığın an işlem bitiyor. Ben o zaman ne yapacağım? 96'nın pozitif bölen sayısını bulacağım. Peki canlarım 96 neydi? Hemen bir bakalım. 48 çarpı 2. Orası da 24.
çarpı 4. En son olarak burası ne olacak? Tabii ki 3 çarpı 8 çarpı 4 gelecek. Burası 3 çarpı 2'nin küpü 2'nin karesi 3 çarpı 2 üzeri 5 geldi. Bunun asal çarpanlara ayrılmış hali bu. 96 dediğimiz ifadenin. Şimdi pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Üstünü 1 artırıyordum. Geldim yazdım 2. Üstünü 1 artırıyordum. Geldim yazdım 6. 12 tane pozitif böleni var. Bak buradaki gibi. Demek ki 12 tane de negatif böleni varsa o zaman toplam ne geldi? 24 tane bu ifadeyi tam sayı yapan değer varmış. Cevabım E şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyorum. N pozitif tam sayıdır. 25 çarpı 8 üzeri n sayısının 39 tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre n kaçtır? Önce burayı asal çarpanlarına ayıracağız. 25 dediğim ifadeyi 5'in karesi şeklinde yazdım. 8 dediğim ifadeyi 2'nin küpünün n'inci kuvveti şeklinde yazdım. O zaman burası 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3n geldi. Peki pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Bu üstünü 1 artırıyordum. Geldim yazdım. Bu üstünü 1 artırıyordum. Onu da geldim yazdım. Ve bunları çarparak buluyorduk. 39 eşittir 3 çarpı 3n artı 1. Dağıtırsam 9n artı 3 eşittir 39. Attın 3'ü buraya 36 eşittir 9n. N buradan kaç geldi? 4 geldi. Doğru cevabın A şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik 8. sorumuza. X pozitif tam sayı olmak üzere 15 üzeri x, yani burası 3 ile 5'in çarpımının x'inci kuvveti. Burayı devam edersen 3 üzeri x ile 5 üzeri x şeklinde ayrıldık. Bu sayının asal olmayan pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı 47'ymiş. Bak şimdi düşünsenize, bunların içinde asallar yokken 47 tane pozitif böleni varmış. Peki bunun asal bölenleri kim? Hemen görüyoruz. Şuradaki 3 ve 5'tir. Bu asal çarpanlarına ayrıldıktan sonra buradaki tabanlar bizim asal çarpanlarımızdır. O zaman 47, 2 tane de asal sayı geldi. Gördünüz mü? 49 tane neyi oldu o zaman bunun? Pozitif bölen sayısı oldu. Tekrar söylüyorum. 47 tane asal olmayan pozitif tam sayı böleni vardı. 2 tane de asal geldi. 49 tane oldu. Peki pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Üstünü 1 artırıyordum. X artı 1.
Üstünü 1 artırıyordum. X artı 1, bunları çarparak buluyorduk. 49 eşittir x artı 1'in karesi. Hangi sayının karesi 49? Tabii ki 7'nin. X artı 1 eşittir 7 ise x buradan kaç geldi? 6 geldi canlarım. Geçtik 9. sorumuza. A ve B pozitif tam sayılardır. 15 faktöriyel eşittir 2 üzeri A çarpı B olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi 15 faktöriyeli ben 15, 14, 13, 12 nokta nokta, mesela şurada bilerek 8'i yazmak istiyorum. 8, 7 nokta nokta 4, 3, 2, 1 şeklinde yazdım. Tamam mı? Şurada ne yaptık? 15'ten aldık 1'e kadar açtık. Bu 2 üzeri A çarpı B'ymiş. Bunun anlamı şu. Acaba 15 faktöriyelin içinde maksimum kaç tane 2 vardır? Burada bize onu soruyor. Mesela canlarım şurada gördünüz mü? Bir tane 2 var. Burada aslında 2 tane 2 var. Çünkü 2 ile 2'nin çarpımıdır. Mesela burada 3 tane 2 vardır. Mesela burada 1 tane 2 vardır. Şurada 1 tane 2 vardır. Biz burada toplamda kaç tane 2 var onu bulmaya çalışacağız. Bunun pratik yolu şu. Faktöriyellerde biz bu 15 sayısını alıyoruz. Buradaki tabana bölüyoruz. Ama kural şu. Bu taban kesinlikle bir asal sayı olacak. Böldük 7 defa. Bölme devam ediyor. Burası 3 defa. Tekrar böldüm 1 defa. Artık bölünmedi ve burada işlem bitti. Hemen şuradaki bölümleri aldık. Bunları topladık. 7, 3, 1. Toplarsan 11. Bunun içinde en fazla 11 tane 2 varmış. Anlaştık mı? Bizden istenen şeyi böylelikle bulduk. Geçtik 10. sorumuza. A ve B pozitif tam sayılardır. 73 faktöriyelin içinde kaç tane 15 vardır? Aslında bize bunu sormuş. Ama bu 15'lerin de en büyük değerini sormuş. Mesela bir tane de 15 olabilir. 2 tane de 15 olabilir. Ya da 3 tane de 15 olabilir. Biz burada en fazla kaç tane olabiliriz ona bakacağız. Anlaştık mı? Şimdi hemen geldim. 15 bir asal sayı değil. O yüzden 15'i asal çarpanlarına ayıracağım. 3 çarpı 5 yazdım. Kuvveti A, burası da B. Geldik buraya da 73 faktöriyel yazdım. Hemen 3 üzeri A çarpı 5 üzeri A çarpı B yazdım. Size bir örnek vermek istiyorum. Mesela geldim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar olan sayıların çarpımı 9 faktöriyel. Bunu biliyoruz. Acaba bunun içinde kaç tane 15 çarpanı var? Onu bulmaya çalışalım. 15 çarpanı kimden geliyor? 3 ve 5'ten geliyor. Bak şimdi buradan 3 geldi.
Buradan bir tane 5 geldi. Sıkıntı yok. Peki sen buradan 3 getiriyorsun yine ama burada başka bir yerden 5 geliyor mu? Gelmiyor. Demek ki buradaki soru tarzlarında önemli olan şey ne? Tabii ki büyük olan asal sayı. Bunların sayısı, küçüklerin sayısı fazlayken büyüklerin sayısı azdır. O yüzden biz ne yaparız? Her küçüğe bir tane büyüğü eşleriz. Her küçüğe bir tane büyüğü eşleriz. Olmayınca ne olur? Artık onun içinde 15 çarpanı olmaz. Mesela bunun içindeki 15 çarpanı neymiş? Bir taneymiş. Ben şimdi ne yapacağım o zaman? İşin kilit yeri olan büyük asal sayıya bakacağım. Yani 73 faktöriyelin içinde kaç tane 5 çarpanı varsa aslında o kadar da ne vardır? Tabii ki 15 çarpanı vardır. 73'ü alacağım, 5'e böleceğim. Kaç defa? 15 olmaz, 14 defa olur 70. Geldim tekrar böldüm. Hemen baktım canlarım buradan ne gelecek? 2. O zaman bunların toplamı A'nın en büyük değeri, maksimum değeri kaç gelir? 16 gelir. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Mesela 73'ün içinde 3 kaç tane var? Mesela kafadan şu an burada kaç geldi? 2. Burası 6, 13, 24. Bak şu an burada henüz daha bölme bitmeden 24 tane 3 geldi. Tekrar böldün 8. Tekrar böldün hemen 2. 24, 32, 34 tane 3 var. Bak 34 tane 3 var. Kaç tane 5 var? 16 tane 5 var. Ben bunun ne yapacağım? Sadece 16 tanesini alabilirim. Buradan da 5 üzeri 16 yazdım. Yani 15 üzeri 16, 15'in maksimum değeri 16 taneymiş. Gerçekten güzel, hoş bir soru çeşidi. Eskiden çok çıkardı ama şimdi artık fazla anlatmıyoruz. Çünkü faktöriyelde bu tarz işlemleri biraz kaldırdılar. Şimdi geldik buraya. 96 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağında ardışık olarak 0 rakamı bulunur? Arkadaşlar bir sayının sondan kaç basamağı 0 diyorsa mesela ben 120 sayısını aldım. 120 12 çarpı 10 yazdım. Mesela 3500 aldım. Burası 35 çarpı 100 yazdım. Aslında bir sayının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sana sorduğu zaman içindeki 10 sayısına bak diyor bana. 10 sayısına. Şimdi şöyle yazabilir miyim ben o zaman? 96 faktöriyel eşittir 10'un bir kuvveti çarpı y şeklinde yazdım. İyi de hocam burada biraz önceki sorularda da söylediniz. Bu bir asal sayı olacaktı. Evet. Geldik 2 çarpı 5 üzeri x çarpı y yazdık buraya. Sonra buraya ayıracaktık. Geldik bunu da ayırdık. Ve son olarak şuna dikkat edecektik. Biz buradaki büyük olan asal sayıya bakacaktık.
Kilit bilgi bu. Bunun içindeki 0 sayısı içindeki 5 sayısına bağlıdır. Niye? Çünkü 2'nin sayısı fazlaydı, 5'in sayısı azdı. 5 ne kadar çoksa o kadar da ne geliyordu? 0 geliyordu. Geldim hemen 96'yı aldım, 5'e böldüm. Kaç defa var? 19 defa var. Geldim 5'e böldüm. Burası artık kaç defa oldu? 3 defa ve bitti. O zaman burası 96 faktöriyel dediğin şey aslında 10 üzeri kaçmış? 22 çarpı bir sayıymış. Demek ki bunun sonuna sen 22 tane 0 peş peşe yazabiliyorsun. 22 tane böyle 0 yazıyorsun. Sonra ne geliyor? Bir tane sayı geliyor. Ama biz bunu arıyorduk ve aradığımız şeyi bulduk. Geçtik hemen bir sonraki sorumuza. Şimdi bu soruda ne istiyor? 60 faktöriyeli 9 üzeri x'e bölüyorsun. Sonuç bir tam sayı geliyor. Tamam. Ama bu tam sayı olması için de x'in en büyük değeri nedir? Mesela 60 faktöriyeli geldin 9'a böldüğün zaman da bir tam sayıdır. Çünkü içinde 9 çarpanı var. 60 faktöriyeli geldin 81'e böldüğün zaman da bir tam sayıdır. Çünkü içinde 81 çarpanı da var. 60 faktöriyeli geldin şöyle 9'un küpüne böldüğün zaman da bir tam sayıdır. Çünkü içinde 9'un küpü çarpanı var. Ben o zaman acaba nerede duracağım ona bakacağız. Hemen şöyle düzenleyeceğiz. 60 faktöriyel eşittir 9 üzeri x çarpı bir tane sayı. Peki ben size dedim ki burası kesinlikle bir asal sayı olacak. O zaman geldik burayı 3'ün karesinin x'inci kuvveti yazdık çarpı a dedik eşittir 60 faktöriyel. 60 faktöriyel eşittir 3 üzeri 2x çarpı a geldi. Kural şu: 60 faktöriyelin içinde kaç tane 3 çarpanı var ama bir de şuradaki kuvvetle sonradan işlem yapacağız. Geldik 60'ı aldık 3'e böldük 20, 3'e böldük 6, 3'e böldük 2, 20, 26. Buradan kaç geldi? 2 daha 28. Bak bu içindeki 3 sayısı. Anlaştık mı? 28 tane 3 var ama biz 9 çarpanına bakacaktık. O yüzden bu üstteki 2x'i alacağız. 28'i böleceğiz. X buradan ne geldi? 14. Demek ki bunun içinde maksimum 14 tane ney çarpanı varmış? 9 çarpanı varmış. Anlaştık mı? Şöyle yazalım aslında. Daha rahat görün. 60 faktöriyel 3 üzeri 28 çarpı bir sayı. Burası 3'ün karesinin 14. kuvveti çarpı bir sayı. Bak 9 üzeri 14. Demek ki içinde maksimum 14 tane 9 var. Geldik 13.
Sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. Kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan pozitif tam sayılara mükemmel sayı denir. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi bir mükemmel sayıdır? Mesela 12 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür. Kendisini almıyormuşuz. Bunları topluyoruz. 10, 13, 15, 16. 12 yapmadı. Bu bir mükemmel sayı değil. 18 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür. 9, 15, 18, 20, 21. Bu bir mükemmel sayı değil. 24'e bakıyorum. 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 6'ya, 12'ye. Hatta arada 8 de vardı. Kusura bakmayın. 8'e. Bunların toplamı da zaten yine 24 yapmayacak. Geldik 28'e. 1'e, 2'ye, 4'e, 7'ye, 14'e bölünür. Burayı 21, 25, 27, 28. O zaman D şıkkı 1 mükemmel sayıymış. Geçtik 14. sorumuza. Aşağıda bir TV kanalında insan beyni ile ilgili ilginç bir bilgi verilmiştir. Burada diyor ki arkadaşlar, sağlıklı bir insanda ortalama 4 çarpı 14 faktöriyel adet gri beyin hücresi bulunmaktaymış. İnsanların geçmişte yaşadıkları bir olayı hatırlaması için 2'nin herhangi bir tam sayı kuvveti kadar gri beyin hücresini çalıştırmak zorunda olduğunu biliyor musunuz? Buna göre ortalama beyin hücresi yukarıdaki bilgide verilen değere sahip sağlıklı bir insan geçmişteki bir anısını hatırlayabilmek için en çok kaç tane gri beyin hücresini çalıştırmalıdır? Yani biz aslında şunu arıyoruz arkadaşım. 4 çarpı 14 faktöriyelin içinde kaç tane maksimum 2 vardır? Anlaştık mı? Kaç tane maksimum 2 vardır? Önemli olan şey buydu. Şimdi canlarım 4'ün hemen 2'nin karesi olduğunu biliyorum. Ama 14 faktöriyelin içinde kaç tane 2 olduğunu biz nasıl buluyorduk? Bu 14'ü alıp sürekli 2'ye bölüyoruz. 7, 2'ye bölüyoruz 3, 2'ye bölüyoruz 1. Buradaki değerleri topladığım zaman kaç geldi? 11. Demek ki bu 14 faktöriyelin içinde hemen şu 2 üzeri 2'yi yazayım. 2 üzeri 11 varmış. Anlaştık mı? Buradan 2 üzeri 13 geldi. Bak şimdi bu bunun içindeki maksimum 2 sayısı. Anlaştık mı? Sen 2 üzeri 10 ile de bir anıyı çalıştırırsın. 2 üzeri 11 ile de bir anıyı çalıştırırsın. Ama en çok diyor kaç tane ihtiyaç vardır? O zaman cevap 2 üzeri 13'tür. Geçtik 15. ve bizim son sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. Aşağıda 8 sütun ve 15 satırdan oluşan tabloda 120 sayısının pozitif tam sayı bölenleri mavi renge boyanmıştır. O zaman şu boyanmayanlar bölmeyen sayılar. Mesela 7'ye bölünmüyormuş, 16'ya bölünmüyormuş, 14'e bölünmüyor, 13'e bölünmüyor. O zaman Buna göre tabloda boyalı olmayan kare sayısı kaçtır? Hemen 120'yi asal çarpanlarına bir ayırsam. Burası ne olacak? 2'ye böldün 60, 2'ye böldün 30, 2'ye böldün 15, 3'e böldün 5, 5'e böldün 1. Yani 2'nin küpü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 yazdık. Bu bizim 120 sayımız. Pozitif bölenleri kimler? Aslında bu mavi yerler. Ben bu pozitif bölen sayısını bir bulayım. Nasıl buluyorduk canlarım? Üstünü bir artırıyordum, üstünü bir artırıyordum, üstünü bir artırıyordum. Yani 16 tane pozitif böleni var. Peki biz pozitif böleni olmayan sayıları arıyoruz. O zaman 120'yi ne yapacağız? Hemen 16'dan çıkaracağız ve 104 tane bunun şurada pozitif böleni olmayan sayıları varmış. Şunlar bizim aradığımız sayılar. Toplam 104 tane. Böylelikle testimiz biter güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.